Parkede Türkiye, tribünde aşk, sahada M V P. on iki dev adam Sırbistan'ı devirdi. M V P Alperen Şengün sesleri ve liderlik geldi. Eurobasket'te fırtına. Türkiye beşte beş yaptı. Duyduk duymadık demeyin. on iki dev adam sahneye çıktı, Sırbistan'ı paramparça etti. doksan beş doksanlık zaferle gruptan namağlup lider çıktık. Ama olay sadece skor değil. Alperen Şengün sahada yalnızca sayı atmadı. Tribünleri de eritti. M V P, M V P sesleri Eurobasket tarihine geçti. Maçın en tatlı sahnesi mi? Cedi Osman'ın attığı üçlükten sonra kenardan gelen gülüşler, A milli takımda yeni bir bromance mi doğuyor dedikodularını alevlendirdi. Bazı kaynaklara göre Sırbistanlı oyuncular maç sonunda Alperen bu formuya N B A kontratlarını da değiştirecek diyerek kendi aralarında borsa spekülasyonu yapmış. Son on altıda rakip İsveç. Ama esas bomba, Alperen M V P seçilirse ödül konuşmasında sahaya mı çıkacak yoksa mikrofonu Larkin'e mi bırakacak sorusu şimdiden kulislerde dönüyor. Dedikodu köşesinin final sorusu, bu takım şampiyonluğa mı gidiyor yoksa sadece kalpleri mi çalıyor? Sen de bu gururu yaşadın mı? Beğen, yorum yap ve arkadaşlarınla paylaş.